Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Ee, konumuz hukukullah ve hukukul ibaddır. Ama ondan önce e, birkaç kelam söylemek istiyorum Ramazan ayıyla alakalı. E, uç aylarla başlayan ve kandil geceleriyle devam eden mübarek Ramazan ayıyla son bulan manevi bir atmosferden, bir maneviyat mevsiminden geçtik. Bu süre içerisinde özellikle Ramazan ayında farz oruçlarımızı tuttuk. E, taravih namazlarını kıldık. Elhamdülillah, Allah kabul etsin. E, mukabelelere iştirak ettik. Hatimler okuduk. Fitir, fıtra ve zekatlarımızla yoksul insanlara yardımcı olmaya çalıştık. Yani önemli bir Kur'an terbiyesi aldık elhamdülillah, inşallah. Alimlerin dedikleri gibi Ramazanun mektebun azimun ve hedefuhu takva. Ramazan Müslümanları eğiten, Müslümanların ahlakını güzelleştiren, onlara sabretmeyi öğreten, şükretmeyi hatırlatan ve hedefi takva olan, yani önemli bir mektep, önemli bir kurstur. İnşallah e, Allahu Teala e, rahmetiyle yaptığımız ibadetleri kabul eylesin inşallah Teala. Şimdi tabi <clears throat> bugün iki önemli haktan bahsedeceğim. Yani Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de önce kendi hakkını kullarından istiyor. Ondan sonra
Selamun Aleyküm.
daha sonra kulların haklarını.
Aleykümselam.
Ee, peki nedir Allahu Teala'nın bizim üzerimizde ne gibi hakları vardır? Öncelikle bir ve tek olan, her şeye kadir olan Yüce Allah'a iman etmemizi, kendisine iman etmemizi istiyor. Sonra ona itaat etmek, Allah'ın kulları üzerindeki haklarını özetlemeye çalışıyorum. Cenab-ı Allah'a iman etmek, Ona itaat etmek, onun yasaklarından, onun yasakladığı Kur'an-ı Kerim'in ifadeleriyle hurumatullah denilen kırmızı çizgilerden sakınmayı da, yani bu da Allah'ın bir hakkı olarak üzerimizde bir hakkıdır. Ve ilahi kelimetullah için, dini için mücadele vermek, malımızla, canımızla yani cihad etmek gibi Allah'ın kulları üzerinde, bizim üzerimizde böyle bir hakkı vardır. Kulların hak, hakkına gelince, hukukul ibad, kul hakkına gelince, yani yüce dinimiz İslam dini insana, cinsiyetine, e, rengine, dinine, diline, coğrafyasına, sosyal konumuna, e, ırkına bakılmaksızın insana bir takım haklar tanımıştır. İnsandır. Ateist olabilir, inanmış olabilir, inanmamış olabilir. İnsan olması hasebiyle dinimiz ona bazı haklar vermiştir. Bu haklar kutsaldır, muhteremdir ve dokunulmazdır. Bunların başında da hakkul hayat, yaşama hakkı. Yani bir insan yaşama hakkına sahiptir. Sen bunu kısıtlayamazsın. Buna saldıramazsın, zarar veremezsin o insana. Çünkü o bir neticede o bir insandır. Evet, hatta ve hatta e, hakkul hayat kablel vilade. Yani kişi doğmadan önce de İslam dini ona daha annesinin karnında, annesinin rahminde iken yani ona yaşama hakkını tanımıştır. Dolayısıyla o cenini kalkıp parçalayıp kürtaj yoluyla veya başka yollarla aldırmak yani İslam'a göre bir cinayettir. Evet. O açıdan e, öyle bir cinayettir ki yani e, katil sadece bir kişi değil, bir cinayet ama üç tane cani, üç tane katil. Ebeveyn onayları varsa, rızaları varsa bir de bu işi yapan doktor. Ya o açıdan çok istisnai durumlarda buna cevaz verilmiş. Çok istisnai. Tabii ben onlara değinmeyeceğim. Şimdi öyle bir şey ki cahiliye döneminde biliyorsunuz, yani doğan kız çocukları doğduktan sonra diri diri toprağa gömülürdü. Ama asrımızda, yirmi birinci asırda insanoğlu doğmadan önce kendi çocuğunu katledebiliyor. Böyle bir felaketle karşı karşıyayız. Evet. Şimdi tabii batılı bir bilim adamı var. Bu konuda onun bir araştırması vardır. Diyor ki aletle müdahale edildiği an yani e, ceninin kalp atışları yüz kırktan iki yüze kadar çıkıyor.
Ve bu tespit edilmiş. Ağzını açıyor, müdahale yapılan tarafın ters istikametinde kaçmaya başlıyor. Çünkü kürtaj nedir? Yani başını vücudundan koparmak, parçalamaktır. Dolayısıyla bir cinayettir. Ya İslam dini yaşama hakkını daha insan doğmadan önce yani ona tanıyan bir hak getirmiştir. Diğer mesele miras hakkı. Yani Allah'ın insana tanıdığı bir hak, mülk edinme hakkı, düşünme hakkı ve düşünceyi ifade etme hakkı gibi temel birçok hak tanımıştır insana, cinsiyetine, inancına, diline, ırkına bakılmaksızın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyuruyor ki: Men ahada mâle ahihi biyeminihi evceballahu lehu'n nar ve harrama aleyhi'l cennet. Kim mümin kardeşinin malını gasp ederek, çalarak, meşru olmayan bir yolla alırsa, Allah'ın müsaade etmediği bir batıl bir yolla alırsa, e, Allah ona cehennemi, ateşi vacip, cenneti de haram kılmıştır. Evet. Şimdi tabi dinimizde kul hakkı o kadar önemlidir ki, kul hakkını ihlal eden bir insanın kıldığı namaza şüphe ile bakılır, yaptığı ibadetlere şüphe ile bakılır. Yani fıkıh kitaplarımızda yani hakikaten müçtehitler bu konuda çok hassas davrandılar. Diyorlar ki ke en salla fi ardin mağsubatin. Yani gasp edilmiş bir evde, bir dairede, bir arsada namaz kılması gibi. O namaza şüphe ile bakılır. Evet. Ya dolayısıyla kul hakkı ve kamu hakkı. İmam-ı Gazali'nin de çok güzel bir tespiti vardır. Diyor ki, kim oruç tutup da iftarını haram bir lokma ile açarsa, başkasından gasp ederek para ile iftarını açarsa, kâne kemen yebni kasran ve yehdumu mısran. Yani kendine bir daire yapıyor, tamam, tuttuğu oruç elbette bir faydası var ama tahribatı çok. Bir şehri harabeye çeviriyor. O açıdan yani e, eserde de rivayet edilir ki, diyor, deniliyor ki ve en hacca min malin harami. Haram bir para ile hacca gidilirse, ihramı bağlarken, niyet ederken, hani diyor ya neveytul hacca ve ahramtu bihi lillah. Yani lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Ya bir duadır niyetle birlikte. Yani ya Rabbi davetine icabet ettim, fermanına boyun eğdim, sen bir ve teksin, ortağın yok ve sana geldim.
Derken ama haram parayla gitmiş. Rivayetlere göre bir melek ona şöyle seslenir, cevap verir. La lebbeyke ve la saadeyk. Sen davetime icabet etmedin. Yani fermanıma boyun eğmedin. Çünkü zaduke haramun ve rahiletuke haram. Çünkü senin paran birisinden gasp ederek, zulmederek, rüşvet yoluyla, faiz yoluyla, başka yollarla almışsın, o parayla gelmişsin. Ve haccuka mardudun aleyk. Dolayısıyla İslam dini böyle bir dindir yani. Yani neden bu, bunları nereden çıkarıyoruz? Çünkü Allahu Teala ayeti kerimede Ya eyyuhar rusulu kulu minat tayyibat ve amelu salihan. Mü'minun suresi elli birinci ayet. Ey elçiler! Önce yediğiniz, içtiğiniz temiz ve helal olsun, sonra salih amel işleyin. Dolayısıyla helal lokma, helal rızık ibadetten önce gelir. Buna, bunu Kur'an'dan çıkarmak mümkündür. Mümkündür. Tabi kul hakkı ihlal edenin duası da kabul olunmaz. Yani bazen hakikaten yani her gün dua ediyoruz. Her cuma, her namazdan sonra Ya Rabbi efendim e, falan kişiyi, Netanyahu'yu helak et. Olmuyor kardeşim. Ha tamam. Sözlü dua ile olmuyor. Ama fiili dua ile, fiili duayı yapanlar da bunu dua ediyor ama olmuyor yani. O zaman bir sorun var, bizde sorun var. Yani biz bozulmuşuz yani istikametten çıkmışız. Bazen böyle düşünüyorum. Mesela öyle bir haram şekli var ki haramlara bakış açımızda da bir sorun vardır yani. Yani domuz eti haramdır. Ben kesinlikle domuz etinin verildiği lokantaya bile ben girmek istemem diyen birçok Müslüman kardeşimiz yani yani aldığı rüşvet, rüşveti rahatlıkla alabiliyor yani. Kul hakkını rahatlıkla helal edebiliyor. Evet evet. Kamu hakkına girebiliyor. Belediyeye ait olan bir arsayı işte bir takım e, şeylerle zimmetine geçirerek değil mi? Bunu, bunda beis görmüyor. Bir vicdan azabı çekmiyor. Haramlara karşı hassasiyetimizde bir sorun vardır. Oysa kul hakkı rüşvet, yani efendim domuz etinden daha galis bir haramdır. O açıdan yani burada bizlere, Müslümanlara çok büyük görevler düşüyor.
Peygamberimizin hayatına da baktığımızda Allah Resulü iki kişinin cenaze namazını kıldırmamıştır. Bir kul hakkına giren borcunu ödeyebildiği halde ödemeden vefat eden sorardı cenaze getirildiğinde, hel aleyhe deynun, bunun borcu var mı? Evet ya Resulullah var. O zaman sallu ala sahibikum, siz arkadaşınızın namazını kıldırın, ben kıldırmıyorum derdi. Yani cenaze namazsız defnedilmezdi ama peygamber kıldırmazdı yani. İkincisi, yani Hayber fethinde ganimete ait Beytülmal. Beytülmal devletin malı değil, bakınız. Halifenin, sultanın malı değil, milletin malıdır. Halkın malıdır. Yetimin hakkı var onda. Birçok insanın hakkı var. Beytülmal'e ait olan, ganimeye ait olan bir malı zimmetine geçiriyor ve bu tespit ediliyor ve şehit oluyor. Peygamberimiz bu tespitten sonra sallu ala sahibikum diyor. Siz arkadaşınızın namazını kıldırın. Medine'nin ilk yıllarında Peygamberimizin uygulaması buydu. Ama daha sonra sonra Beytülmal zenginleştikten sonra Peygamberimizin bir ifadesi vardır bu konuda. Men terake malen feliveretetihi. Kim bir mal bırakırsa bıraktığı mal mirasçılarına aittir vefat ettiğinde. Ama ve men terake deynen fealeyye. Kim bir borç bırakırsa o Müslüman borçlu olarak Allah'ın huzuruna çıkmaması için Peygamber bir fon te, efendim tespit edip tertipleyip o Müslümanın borcunu o fondan karşılıyordu. Evet. Şimdi kardeşlerim, bir beşer olarak hata yapabiliriz. Yanlışlarımız da olabilir. Yani biz insanız yani. Melek değiliz. Meleklerdir masum olan. Peygamber de değiliz. İnsanız. Kullu bni Adem hattaun. Ama bir hata vardır ki, bir yanlış vardır ki Allah onu affetmez kolay kolay. Ve öyle bir hatadır ki o hata insanı kıyamet gününde muflis duruma düşürür. Evet, evet. O da kul hakkı ihlalidir. Onun için yani Müslümanlar olarak aslında e, bu konuda çok hassas olmamız, dikkat etmemiz gerekirken ibadetlere verdiğimiz hassasiyeti bu konuya vermiyoruz. Yani bir Müslüman düşünün, namazına bağlı, orucunu tutuyor, defalarca efendim umreye, hacca gidebiliyor. Yani o namazını kolay kolay terk etmiyor. Orucunu da mükemmel olarak tutuyor. Ama kul hakkı ve kamu hakkı konusunda aynı hassasiyeti göstermiyor. Yemekte bir beis görmüyor yani rahatlıkla. Bu tamamen yanlıştır ve büyük bir hatadır. Evet. Şimdi e, peki Böyle bir haktan kurtulmanın bir yolu var mı yani? Yani bir insan yani mazide yanlış yapmış, hata yapmış, yani kul hakkına girmiş, kamu hakkına hiyanet etmiş. Bunun bir telafisi var mı? Elbette vardır. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Men kânet lehu mazlimetun li ahihi, ki Müslüman kardeşine yani haksızlık yapmışsa, zulmetmişse, parasını almışsa efendim felyetehallelehu, yani onu onunla helalleşsin. Felyetehallelehu felyetehallelehu minhu'l yevm kable en la yekune dinarun ve la dirhemun. Kıyamet günü gelmeden önce bugün bunu çözsün, helalleşsin. Nasıl helalleşecek? Yani o aldığı eşya, para veya herhangi bir şey sahibine iade ederek. Evet, evet. Hayatta ise ona iade ederek. Hatta değer kaybetmişse kaybettiği değerle birlikte sahibine iade ederek, tövbe ve istiğfar ederek, helalleşerek bunu telafi etmek mümkündür yani. Evet. Ama sahibi hayatta değilse onun mirasçılarına bunu teslim edecek. Ve bu yaşanmış, bakın bir arkadaşımızın böyle bir e, şey, durumu olmuştur. Yani e, onun parası alınmış. Yıllar sonra o parayı alan kişi vefat etmeden önce vasiyet ediyor çocuklarına. Çocukları geliyorlar bu dükkandaki kardeşimize, efendim babamız tarifi tarihte falan tarihte şu kadar masadan para almış, biz bunu ödemek istiyoruz demişler yani. Bu telafi etmek mümkündür. Ha, hayatta değilse mirasçılarına, miras bilinmiyorsa onun adına tasadduk ederek bundan kurtulmanın yolu budur kıymetli kardeşlerim. Evet. Peki kul hakkı haklarından bazı kul hakkı ihlallerinden bazı örnekler verecek olursak, örneğin bir insanın malını çalmak veya da izinsiz kullanmak, onun rızası olmadan kullanmak veya da efendim çalıştığımız yerin, yani bu bir belediye olabilir, kurum olabilir, şirket olabilir, çalıştığımız yerin araç ve gereçlerini düzgün kullanmamak, onlara zarar vermek. Efendim müşteriyi aldatmak, bütün bunlar kul hakkı ihlalidir. Veya da bir insana iftira etmek, kul hakkı ihlalidir. Evet, e, mirastan payı olan kişiye, hakkı olan kişiye hakkını vermemek, yani kadını, yani yetimi E, miras, mirastan mahrum bırakmak. Bunlar kul hakkı ihlalidir. Veya da mirastan yani payından fazlasını almak. Yani bir kadının payı nedir? Yani erkek kardeşinin yarım, yarım hissesidir. Ama ya ben payımı bugünkü sisteme göre tam bir kardeşim gibi almak istiyorum dese bu sefer o da zulmetmiş olur. O da kul hakkına girmiş olur. Evlenirken efendim evlendiği kadına vaat ettiği o mehri vermemek. Allahu Teala ne diyor Kur'an'da? Ve atun nisaa sadukatihinne nihla. Evlendiğiniz eşlerinizin mehrini gönül rızasıyla geciktirmeden veriniz. Burada da Müslümanlar olarak yani e, yanlış yapan birçok kardeşimiz vardır mesela. Müslüman vardır yani. Yani tamam mehri müeccel belli bir süre sonra verilmek üzere, ondan sonra unutuluyor yani. Ya kadın kerhen istemeden e, hakkından vazgeçiyor veya da ona verilmiyor. Oysa bu onun hakkıdır. Eşin de olsa, çocuklarının annesi de olsa bu onun hakkıdır. Yani bu da kul hakkı ihlalidir. Bir de boşanırken kocalarından zulmen, nafaka adı altında fazlaca para almak. Yani bugünkü sistemin tanıdığı hak, yasaların insana tanıdığı her şey halal olmayabilir. Onun için bizi bağlayan Kur'an'dır, sünnettir, dini hükümlerimizdir. Bunlara bakmak zorundayız. Allahu Teala bir ayet-i kerimede Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayette buyuruyor ki bizlere seslenerek Ya eyyühellezine amenu la te'kulu emvalakum beynekum bil batili illa en tekune ticareten an taradin minkum. Yani sizden rızaya dayalı ticaretin dışında kendi aranızda mallarınızı batıl yollarla, Allah'ın yani caiz görmediği, mubah kılmadığı yollarla o malları yemeyin yani. Rüşvet yoluyla, faiz yoluyla, değil mi? Gasp ederek, zulmederek, yani aldatarak. Evet. Kıymetli kardeşlerim tabii. Yani şimdi şöyle bir husus da vardır. Efendim kul hakkı iki kişi arasındadır. Yani Allah buna karışmaz. Sözü bu da yanlış ve batıl bir sözdür. Elbette Allahu Teala yani kul hakkına karışır. Çünkü kul hakkına giren aynı zamanda Allah'ın hakkına da girmiş oluyor. Evet. Mesela yani Allahu Teala cana kıymayın diyor yani. Haksız yere adam öldürmeyin. Ama sen gidip tetiği çekip bir insanı öldürüyorsun. Hem Allah'a isyan ediyorsun, Allah'ın emrini çiğniyorsun. Hem onun, o kişinin hakkına giriyorsun. İki hakka birden giriyorsun. Allah karışmaz mı? Elbette Allahu Teala karışacaktır.
Evet. Şimdi tabi yani kesinlikle bilmemiz gereken bir husus var. Hem bilmemiz gerekiyor hem buna da iman etmemiz gerekiyor. Kimsenin hakkı kimseye kalmaz. Yani kimsenin yaptığı yanına kar kalmaz. Bu Allahu Teala'nın kesin vaadidir. Çünkü Allahu Teala adildir. Allahu Teala kimsenin hakkını kimseye bırakmaz. O zulüm, zulüm olur. Allah zulmetmez. Ve la yazlimu rabbuke ahada. Allah hiç kimseye zulmetmez. İbrahim suresi kırk ikinci ayette de ve la tahsebennallaha gâfilen ammâ ya'meluz zalimun. Yani zalimlerin yaptıklarından Allah'ı habersiz, haşa gafil sanma. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fihil absar. Allahu Teala onları gözlerin böyle fal taşı gibi baktığı bir güne, kıyamet gününe erteler. Yani Allah mühlet veriyor. Ayettir. Yani ve umli lehum ama enne keydi metin. Onlara mühlet veriyor ama kuracağım tuzak güçlüdür yani. Yumhilu ve la yuhmil. Mühlet verir ama Allah ihmal etmez. Bu şekilde bunu bilmem, bilmemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, kulların maddi hakları olduğu gibi yani manevi hakları da vardır. Onlar da kutsaldır, onlar da muhteremdir ve dokunulmazdır yani. Bir insanın şerefi, itibarı, haysiyeti onun hakkıdır. Hiç kimse bir başkasının şerefiyle, itibarıyla oynayamaz. Gıybet ederek, efendim kötü lakaplar ile e, e, efendim seslenerek, yani küçük düşürerek, hakaret ederek değil mi? Gibi e, ona karşı kibirlenerek şeklinde, yani bunlardan da içtinab etmek lazım. Bu haklara da girildiği zaman kişinin tevbe etmesi, istiğfar etmesi, bazen gerekirse de helalleşmesi gerekiyor. Şimdi Müslim'de geçen bir hadisi de yani sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani müflis hadisi olarak geçiyor hadis kaynaklarında. Hani Allah Resulü soruyor, "Etedrûne menil muflis?" Yani müflis kimdir biliyor musunuz diye soruyor. Sahabe de şöyle cevap veriyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, el muflisu fînâ men lâ dirheme ve lâ dinâre lehu. Yani parasını kaybeden kişiye biz müflis deriz. Aynen bizim anladığımız gibi. Hayır diyor, ben bunu kastetmedim. Kıyamet gününde benim ümmetimden müflis olan şu, şu kişidir. Men ete bi salatin ve siyamin ve haccin ve zekatin. Yani Allah'ın huzuruna çıkarken yani adam namaz kılmış, orucunu tutmuş, zekatını dağıtmış, hacca gitmiş. Hani İbadetler noktasında bir kusur bırakmamıştır. Ama bununla birlikte kaşşeteme hâzâ ve sefeke demme hâzâ ve kazefe hâzâ ve ekele mâle hâzâ. Yani buna küfretmiş, kalp incitmiş, kalp kırmış, efendim başkasının kanına girmiş, yaralamış, cinayet işlemiş, iftira etmiş, başkasının malını yemiş. فَيُعْطَ هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ. İşte haksızlık yaptığı kişilere bunun yaptığı iyilikler dağıtılacak. Eğer bu bununla ödenmezse bu sefer onların günahlarından alınıp bunun günahlarına e, eklenir ve böylelikle onun iyilikleri bitmiş, kötülükleri efendim e, çoğalmış, günahları çoğalmış, muflis duruma düşmüş ve o haliyle cehenneme atılmıştır. Onun için Cenab-ı Allah böyle e, kul hakkıyla ahirete gitmekten bizleri muhafaza eylesin. Son olarak sorulan bir soruya ve de Hadid suresi yirmi beşinci ayetle bu soruya verilecek cevapla ben dersimi bitirmek istiyorum. Yani e, soru şu, yani bugün yani İslam ülkelerinde, Müslüman toplumlarda neden huzur yoktur? Neden güven yok? Neden Müslüman Müslümana güvenmiyor? Neden haksızlıklar, hak ihlalleri, yolsuzluklar, zulümler, kavgalar, savaşlar söz konusudur yani? Yani Kur'an bize yetmiyor mu? Kur'an bizi birleştirecek kitap değil mi yani? E peygamberin ahlakı yetmiyor mu? Neden? İşte aslında bunun ana nedeni hem Kur'an'dan hem Peygamberimizin ahlakından ferd ve toplum olarak uzaklaşmışız da ondan. Ve Hadid suresi yirmi beşinci ayette buna işaret ediyor. Bu ayette Allahu Teala buyuruyor ki: لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلُنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنْزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ وَأَنْزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ. Şimdi Allahu Teala bu ayette yani andolsun ki biz elçilerimizi apaçık mucizelerle gönderdik. Rasullerimizi. Onlarla birlikte kitabı, mizanı ve hadidi indirdik. Evet. O hadid ki, o demir ki yani içinde yani müthiş bir güç ve insanlara fayda sağlayan bir tarafı vardır. Şimdi bu, bu ayette Allahu Teala farklı üç kavramdan bahsediyor.
Kitap, mizan ve hadid. Aslında yani kitap vahyi temsil ediyor. Evet, mizan adaleti ve demir de kuvveti, devleti, gücü temsil ediyor. Yani dengeli bir hayatın, güvenli bir hayatın, adil bir hayatın, huzurlu bir hayatın olmazsa olmaz şartlarıdır bunlar. Ya kitap Kur'an-ı Kerim, mizan, ölçü, efendim kıstas, adalet demektir ve demir de güç, kuvvet demektir. Şimdi eğer Allah-u Teala aslında zımnen, yani Yüce Rabbimiz bize şu mesajı veriyor. Eğer diyor siz mizanı bir tarafa koyarsanız, adaleti bir tarafa koyarsanız, o zaman kitaba kim, kim hükmedecek? Güç hükmedecek. E, adalet ortada yok, ölçü ortada yok, mizan ortada yok. O huzur, o güven, güven sağlanmaz. Eğer siz kitabı bir kenara bırakırsanız, bu sefer adaleti yine güç belirler. Kendi anlayışına göre bir adalet anlayışını ortaya koyar ve yine huzur, yine güven sağlanmaz. Ama eğer sizin gücünüz olmazsa, devletiniz olmazsa, kitap kendi başına o adaleti getiremez yani. Bir, yani onunla hükmedemez. Çünkü onun gücü yok. Hazreti Osman'ın dediği gibi yani sultanın Kur'an'ın yap, yaptırmadığını sultan yaptırır. O zaman Kur'an da teori bir kitap, okunan bir kitap haline gelir. Dolayısıyla onun için ahlakla birlikte hem güce sahip olacaksınız, hem kitaba iman edeceksiniz ve hem de adaleti yeryüzünde efendim yerleşeceksiniz, yerleştireceksiniz. Onun için gerçekten yani hem kitaba ihtiyacımız var, hem ilahi adalete, kitabın belirlediği adalet ölçülerine, hem de o kitapla ve o adaleti hükmedecek bir güce, bir kuvvete, bir sultana ihtiyacımız var. Cenab-ı Allah bizleri hakkı hak bilip ona tabi olan, batılı da batıl bilip ondan sakınan kullarından eylesin.